Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd alemlerin Rabbi Yüce Allah'a olsun. Salat, selam Hazreti Peygamber'e ve ona tabi olanlara olsun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı ile başlarım. DÎNÎ SORULAR ve CEVAPLAR. Bayram ve bayram namazının hükmü nedir? Kur'an-ı Kerim'de senede iki bayram yapın ve bayram namazı kılın diye açık, net bir ayet yoktur. Ramazan ve Kurban Bayramı yapmak, Ramazan ve Kurban Bayramı namazı kılmak Hazreti Peygamber'in uygulaması olan bir sünnettir. Herkesin cenaze namazı kılınır mı? Kafir veya müşrik, münafık veya mürted olarak öldüğüne kesin olarak şahitlik yapılamayan kişilerin üzerine bir hüsnü zan, iyi niyet olarak cenaze namazı kılınır. Ancak kafir veya müşrik, münafık veya mürted olarak öldüğüne kesin olarak şahitlik yapılan kişilerin üzerine cenaze namazı kılınmaz.
Mevcut camilerde namaz kılınır mı? Bir Müslümanın bir cami veya mescitte namaz kılabilmesi için o cami veya mescitte şu şartların bulunması gerekir. Namaz kılınacak cami veya mescit, müminlerin, Müslümanların, İslam'ın aleyhine, zararına kullanılmamalıdır. Namaz kılınacak cami veya mescitte küfür veya şirk unsurları bulunmamalıdır. Namaz kılınacak cami veya mescitte can güvenliği olmalıdır. Arkasında namaz kılınacak kişi gerçekten iman etmiş, mümin, Müslüman, tevhid ehli biri olmalıdır. Bu şartlar oluştuktan sonra her bir cami veya mescitte namaz kılınır. Ramazan ayındaki imsak vakti doğru mudur? Bugün bulunduğumuz coğrafyada Ramazan ayında imsak vaktinde ilgili ayette belirtilen vakitten erken ezan okunmaktadır. İnsanlar da bu ezan ile oruca başlamakta ve sabah namazı kılmaktadır. Oruca erken başlamada bir sakınca yoktur. Ancak hemen kılınan sabah namazının vakti girmediği için sabah namazı geçerli değildir. Biz şahsen okunan ezandan yarım saat ile bir saat arası bir zaman geçtikten sonra sabah namazını kılmaktayız. Orucun kefareti var mıdır? Geleneksel kabullerden oluşan inanca göre Ramazan orucunu bilerek, isteyerek bozan kişi Ramazan ayından sonra ceza olarak 61 gün ara vermeden peş peşe oruç tutarak oruç kefaretini öder. Oysa Kur'an'da böyle bir şey yoktur. İlgili olarak gösterilen rivayetler de çelişkilidir. Hasılı böyle orucu bozan kişiler de Ramazan'dan sonra Ramazan'da tutamadığı gün sayısınca orucunu tutar, kaza eder. Teravih namazının hükmü nedir? Teravih namazı farz, vacip veya sünnet değildir. Çünkü Hazreti Peygamberimiz bugünkü kılınan şekli ile teravih namazı kılmamıştır, kıldırmamıştır. Rivayete göre bugünkü kılınan şekli ile teravih namazını ilk defa başlatan Hazreti Ömer'dir. Ancak Bid'atler ile mücadelesi bilinen Hazreti Ömer'in bu namazı başlatıp ne güzel bid'at oldu demesi düşündürücüdür. Yani bu rivayet güvenilir değildir. Sonuç olarak Ramazan ayında, Ramazan gecelerinde isteyen 2 rekattan başlayarak istediği kadar teravih veya başka bir adla nafile namaz kılabilir. Haccın vakti doğru mudur? Bugün hac bir ayda belli günler içerisinde yapılmaktadır. Oysa hac ile ilgili ayette Yüce Allah "El haccu eşhurun ma'lumat", hac bilinen aylardadır diyerek hac ayı ile ilgili çoğul kullanıp haccın birkaç ayda yapılabileceğini haber verir. Ayetteki bilinen aylar da haram aylar olarak bilinen 3-4 aydır. Dolayısıyla hac 3-4 aya yayılıp bu aylar içerisinde belli günlerde yapılırsa milyonlarca Müslüman kota, izdiham ve benzeri durumlar olmadan hac yapabilir. Kaldı ki Hazreti Peygamberimiz ömründe bir defa hac yapmıştır. O da şu andaki uygulamada olan aya denk gelmiştir. Günümüzde hac veya umre yapılır mı? Hacca veya umreye ait işlere şirk veya küfür bulaştırmadıktan sonra hac veya umre mekanlarında gidiş dönüşte can güvenliği olduktan sonra günümüzde de hac veya umre yapılmalıdır. Başkasının yerine hac veya umre yapılır mı? Ölü veya sağ, başkasının yerine hiçbir şekilde hiçbir ibadet yapılamaz, sevabı bağışlanamaz. Buna hac ve umre de dahil. Zekatta oran nedir? Kur'an-ı Kerim'de zekatın oranı ile ilgili bir ayet yoktur. Zekattaki oran yani 40'ta 1, başka bir deyişle %2,5 rivayetlere göre Hazreti Peygamber'in uygulamasıdır. Ancak Hazreti Peygamber'in yaşadığı coğrafya, iklim, ekonomi ve benzer durum ve şartlar ile günümüzdeki durum ve şartlar farklılık arz etmektedir. Dolayısıyla zekattaki oran veya oranlar bağlayıcı değildir. Mevcut durum ve şartlara göre konu yeniden değerlendirilip ona göre zekat verilmelidir.
Zekatta zaman var mıdır? Geleneksel fıkha göre mali olarak zekat verme gücüne yetişen kişi, zekat verecek mala, mülke, paraya sahip olduktan sonra üzerinden bir yıl geçince zekat verir. Oysa ilgili ayet ve İslam tarihindeki bazı uygulamalara göre zekat verecek mali güce yetişen kişi beklemeden hemen zekatını verir, muhtacı daha da zor duruma düşürmez. Kurbanın hükmü nedir? Kur'an-ı Kerim'de hacdaki hedi kurbanları ile ilgili açık net ayetler olmasına rağmen Kurban Bayramı'nda kesilen udhiye kurbanları ile ilgili açık net ayet yoktur. Dolayısıyla kurban bayramlarında kesilen kurban, Hazreti Peygamber'in kadim eski bir geleneği sürdürmesi adına sünnettir. Buna rağmen bu kurbana farz diyen ilahiyatçı hoca arkadaşlar da vardır. Tekfir nedir? Müslüman olduğunu söyleyen birini bazı düşünce, söz ve eylemlerinden dolayı küfürle itham edip ona kafir demektir. Küfrün ve şirkin hakim olup Müslümanların inançlarını düşünce, söz ve eylem olarak hakkı ile yerine getiremediği yerlerde bazı insanları bazı düşünce, söz ve eylemlerinden dolayı iyice araştırmadan, sebep ve sonuçlara bakmadan tekfir etmenin hem dini hem de dünyevi çok ciddi olumsuz sonuçları vardır. İslam'da köle ve cariye var mıdır? Kur'an'da Yüce Allah savaş neticesi elde edilen esirlerin köle veya cariye edinilmemesini, mevcut köle ve cariyelerin çeşitli yollarla özgürlüklerine kavuşturulmasını emretmesine, Hazreti Peygamber'in de bunu uygulamasına rağmen tarih boyunca çeşitli vesilelerle köle ve cariye müessesesi devam ettirilmiştir. Hasılı İslam'da insanları çeşitli yol ve yöntemler ile köle veya cariye edinmek yoktur. Başkasının günahı çekilir mi? İlgili ayetlere ve Hazreti Peygamberimizin sözlerine göre hiç kimse hiç kimsenin günahını çekmez, yüklenmez. Ancak birisinin günahına veya sevabına vesile olan, aracı olan, sebep olan, örnek ve önder olan o günahı veya sevabı işleyenlerin günahını veya sevabını alır.
Tövbede zaman var mıdır? Tövbede ilk zaman işlenilen günahın hemen arkasıdır. Son zaman ise ölüm gelmeden, ölüm işaretleri belli olmadan öncedir. Kaldı ki çaresiz veya ümitsiz durumlarda yapılan tövbe geçerli değildir. Tövbede sayı var mıdır? Tövbede sayı yoktur. Yeter ki son yapılan tövbe geçerli olsun ve kişi bu hal üzere ölmüş olsun. Ancak unutmamak gerekir ki birçok kere tövbesini bozmuş kişi ile böyle yapmayan kişinin cennetteki makamı, yeri, ilahi adalet gereği farklıdır. Ölenlerin ruhları nerededir? Rivayetleri bir kenara koyup ilgili ayete baktığımızda ölenlerin ruhlarını Allah kendi katına çekmektedir. Ancak Yüce Allah'a mekan, yer isnat edilemeyeceğine göre ruhların nerede ve nasıl bir şekilde kıyameti, hesabı bekledikleri bilinmemektedir. Bilinen bir gerçektir ki ruhlar alemi bizim için gayiptir, bilinmeyendir. Ruhlar için de bizler ve bu dünya gayiptir, bilinmeyendir. Ölüler için hayır yapılır mı? Ölü veya sağ birisi için hayır yapılabilmesi, yani fitre, zekat, sadaka verilebilmesi, kurban kesilebilmesi veya benzer işler yapılabilmesi için o kişinin isteği, vasiyeti, malı, mülkü, parası olması gerekir. Eğer bunlar yoksa yapılan hayırların sevabı yapan kişilere gider, diğerlerine gitmez. Mevlidin hükmü nedir? Mevlid, Peygamber Efendimizin hayatını, özellikle doğumunu anlatan manzum eserlere verilen genel isimdir. Memleketimizde bir gelenek olarak kandil gecelerinde, çocukların doğum ve sünnetlerinde, hac veya umre gidiş veya dönüşlerinde, ölülerin arkasından sevap kazanmak, kaza ve belayı savmak amacı ile okunmakta, okutulmakta ve dinlenilmektedir. Oysa mevlid ve mevlid merasimleri sonradan icat edilmiş bid'at ve hurafedir. Kaldı ki mevlid okumak, okutmak veya dinlemekle kaza, bela önlenmez, sevap da kazanılmaz.
Sünnet namazların hükmü nedir? Farz namazların önünde veya arkasında kılınan sünnet namazlar Hazreti Peygamber'in kıldığı, kılmamızı tavsiye ettiği, kılanların sevap alacağı, kılmayanların ise günah kazanmayacağı nafile namazlardır. Buna göre isteyen cemaatle değil, tek başına istediği kadar sünnet yani nafile namaz kılabilir. İsteyen de kılmaz. Cehenneme girip çıkmak var mıdır? Rivayetler doğrultusunda oluşturulan geleneksel inanca göre günahkar müminler günahları oranında cehennemde kalacaklar, cezalarını, azaplarını çektikten sonra af veya şefaat ile oradan çıkıp cennete gideceklerdir. Oysa ilgili ayetlere baktığımızda böyle bir iddia İsrail oğullarının boş, asılsız iddiası olup cehenneme girenlerin oradan bir daha çıkamayacağı anlatılmaktadır. Çünkü orası azap yani ceza yurdu olarak devamlıdır.